Akrep kadını, ilk bakışta dışarıdan soğuk görünmesine rağmen yakın çevresine karşı sıcak tutumlar sergiler. Son derece cazibelidir ve dış görünümüne önem verir. Çoğu akrep burcu kadınının gözleri dikkat çeker. Hayatında yer alan tüm insanları sahiplenir. Sevdiklerini iyi ve kötü günlerinde asla yalnız bırakmak istemez. Duygusal destek konusunda ve sır tutmakta adeta bir ustadır. Değer verdiği insanlara derin duygular besler ve bunları yansıtır. Tutkulu bir karaktere sahiptir. Dostlarına ve ailesine son derece düşkündür. Güven dolu ilişkiler kurmak ister ve dostluklarını uzun yıllar boyunca sürdürebilir. Yalnız hatalara karşı tahammülü azdır ve birine karşı güven problemi yaşamaya başladıysa sınır koymaktan çekinmez. Şüpheci bir kişiliğe sahip olduğundan dolayı hayatında güvenemediği insanları tutamaz. Mutlaka bir yerde sorun çıkacağını düşünür ve tedbirini önceden alır. Genel olarak sosyal bir insandır fakat evinde de vakit geçirmekten keyif alır. Özellikle çoğu akrep kadınının eli lezzetlidir, dostlarına yemekler hazırlamayı ve davetler vermeyi sever. İş hayatında hırslı bir kişiliğe sahiptir, bu sayede kolayca terfiler alabilir. İşine tutkuyla bağlı ve iyi bir çalışan olacaktır. Akrep burcu kadını aynı zamanda maddi olarak güvence hissetmek ister. Bu maddi güvence isteği bencil bir tutumdan ziyade sevdiklerini de rahat hissettirmek istediği içindir. Çalışmaktan yorulmaz ve kariyerinde gelecek odaklıdır. Gizemli erkeklerin burcunu dinlemeye hazır olun. Akrep burcu erkeği tutkulu, gizemli ve güçlü bir karaktere sahiptir. Kolay kolay kendini açmaktan hoşlanmaz. Gizemli havası sebebiyle duygularını saklamakta adeta bir ustadır. Çevresindeki kişilerin ne düşündüğü ve ne hissettiğiyle yakından ilgilenir fakat kendi dünyasından çok fazla bahsetmemeyi tercih eder. Akrep burcu erkeği kariyer hayatında çalışkan ve hırslı bir tutum sergiler. O da akrep burcu kadını gibi kolayca terfiler alabilir. Kaotik iş ortamlarında bile nasıl tutunabileceğini anlar ve ona göre hareket eder. Zorluklar karşısında dirençli olabilir ve hedeflerine ulaşmak için kararlılıkla çalışabilir. Maddi refah içinde ve standartları yüksek bir hayat sürmek ister.